Akif Bey kolay gelsin.
Buyurun.
Ben yani biliyorsunuz son aylarda maaşlar yarım yatırılmıştı. Kalan ödemenin bugünlerde yapılma imkanı var mı acaba?
Zor. Bu ayın maaşı da kesintili verilecek.
Yani ailevi bir ekonomik problem var da.
Şirketin durumu sıkışık. Kasaya girmeyen parayı ben nasıl ödeyeyim? Yoksa yardımcı olmak isterim ama...
Ben yardım istemiyorum. Çalıştım, hakkımı istiyorum.
Ödeme imkanı olursa size öncelik veririz.
Anladım. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Leyla kolay gelsin. Ben sabah bir iki saat izin almıştım. Patrona söyler misin sunum hazır. Son bir göz atacağım. Saat 2'de müşteriyle görüşeceğim.
Butik otel projesinden mi bahsediyorsunuz?
Evet.
İyi de onun sunumu yeni bitti.
Nasıl? Öğleden sonra yapılacaktı. Kim girdi ki toplantıya benim yerime?
Hazım Bey.
Hazım Bey toplantı odasında mı hala?
Hı, evet.
Tamam, sağ ol.
Projenin sözleşmesini hazırlayın.
Peki Hazım Bey. Hazım Bey siz ne yapıyorsunuz? Aylardır doğru dürüst maaş vermiyorsunuz. Şimdi benim projemi kendi projeniz diye mi sundunuz?
Projeler mimarların değil, şirketlerin imzalarıyla satılır.
Peki benim projemin altında neden senin imzan var?
Bu şirketin sahibi benim.
Sen paramı vermiyorsun. Projemi çalıyorsun.
Haddini aşma. Ağır ol bakalım. Benle bu şekilde konuşamazsın.
Konuşmuyorum artık, zaten muhatabım değilsin. İstifa ediyorum.
İyi, referans için aradığında nasılsa özür dileyeceksin.
Ben kendime hırsızları referans göstermem.